Hareket değil mi?
Kim yaptı kızım saçını? Konuş bakayım.
Bu işi de öğretmen.
Büşra öğretmen. Çok güzel yapmış ama senin saçını.
Bunu annem yapamaz. Bunu yapar annem.
Ne?
Bunu annem yapamaz. Bunu annem yapar.
<laughs>
Ama Büşra öğretmen yaptı.
Ha, ama çok güzel olmuş ya saç.
Ee, böyle sıkı sıkı sonrasında taradı.
Ha, evet bakın ne göster arkada.
Bir de üç tane. Üç tane örgü. Bu, bir de örgü olmuş.
Üç tane örgü. Arkandan bak göster bakın. Hmm, çok güzel.
Bak.
İlk defa böyle gördüm senin saçını. Bu kadar güzel. Ha?